Herkese merhabalar. Bugün tarih 31 Aralık 2023, yılın son günü ve Kartal Açık Otopazarı'nda sizler için tekrardan gezeceğim. Şimdi pazarı şöyle biraz değerlendirmek olsun diye gezdim. Pazarda hali hazırda halen fiyatlar düşük seyrediyor. Tabii bazı kesim normal hani yüksek fiyattan almıştır. Halihazırda tekrar bekletiyor. Şimdi kampanyalar sıfır araçlarda seyretmeye devam ediyor. Fakat 2023 modelin satılması için onlara yönelik kampanyalar bunlar. Hani 2024 model olsun diye stoklarını eritiyorlar aslında. Şu an ikinci el pazarında da bu durum söz konusu olabilir. Şimdi 2024'ün Ocak ayında asgari ücretle tabii bir artış söz konusu oldu. Ufak bir kıpırdanma, yani yukarıya doğru böyle bir hafif bir seyir yine seyredecektir. Ben yine burada araba edinmek isteyen izleyicilerime buradan seslenmek istiyorum. Yani geç kalmayıp aracı alıp binmeye bence geç kalmasınlar. Sizlerden böyle bir talebim olabilir. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece sizler için böyle açık otopazarını gelip bilgilendirme amaçlı videolar çekmeye çalışıyorum. Tekrardan iyi seyirler. Haydi pazarı gezip hep beraber şöyle fiyatlara bir bakalım. Şöyle.
Pazar genel itibariyle aşırı derecede bir kalabalık söz konusu. Şu anda gördüğünüz gibi yani herkes geziyor. Şimdi sizlere bir Mercedes tanıtacağım. Burada gördüğünüz gibi lacivert, aşırı derecede düzgün. 90 model bir araç. 422.000 kilometrede. 347.500 TL. Dolayısıyla şu anda bu fiyata gayet güzel bir araç. Yani bagajı bu şekilde açılıyor. Şuraya bakar mısınız? Hani gayet de güzel kapandı. 200'e Mercedes'imiz lacivert. Yani biraz da boyası var ama gerçekten muazzam görüntüsü var aracın. Şöyle size etiketini de göstereyim. Bakar mısınız, metalik bir boya. Etiketi şu şekilde. İletişim numarasını da şuradan görebilirsiniz. Aracımızın bir de içine geçip içine bakalım. Hemen kapısını açmaya gidiyoruz. Şöyle kapısını açıyoruz. Şöyle kapı döşemeleri maunu zaten gördüğünüz gibi. Koltuk döşemeleri de ilk günkü gibi duruyor. Şöyle torpidosu, orta konsolu. Hemen bakalım. Bir de arka koltuklarına bakıyoruz. Aracımızın şöyle bir de göstergesine baktıktan sonra kapısını da böyle kapatıyoruz. Aracın daha 97 yılından orijinal bandrollerini sizlere göstermek istiyorum. Mercedes 200E'miz bu şekildeydi.
Sizlere Mercedes 2005 model CLS 350'yi göstermek istiyorum. Mercedes hani siyah görüntüsüne bir bakar mısınız? Yani şöyle yan kordonları bu şekilde. 1 milyon 50 bin TL'dir arkadaşlar. 240 bin kilometrede araç. CLS 350, yani stopu bu şekilde. Arabanın jantlarını da görüyorsunuz zaten. Şimdi birazdan etiketine de bakalım. Sunroof'u da mevcut arabanın. Şöyle ön taraftan tekrar sizlere göstereyim. Aracın etiketi bu şekilde. Şimdi iletişim numarasını da size paylaşacağım. İletişim numarası da şurada gördüğünüz iletişim numaralarından irtibata geçebilirsiniz. Takas da kabul ediyorlar. Bir de aracımızın içine gidelim. Kapısını bu şekilde açıyoruz. Hemen zaten kapı döşemeleri bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi deri bir kapı döşemeye sahip. Koltukları da aynı şekilde. Şöyle torpidosu, mount, orta konsolu ve arka kapı döşemeleri, arka koltukları ve tavan sunroofu da bu şekilde. Aracımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi cam da yukarı kalkıyor. Mercedes'imiz Mercedes CLS 350'miz bu şekildeydi. Sizlere 2016 model Peugeot 508'i göstereceğim. 242 binde 635.500 TL. Şöyle yan taraflarına bir bakalım. Jantları ve lastik durumları gayet iyi duruyor. Şimdi sizlere farklı bir şey göstereceğim. Peugeot 508'in bagajı şöyle 500'ün tam ortasındaki sıfıra dokunduğunuz zaman böyle açılıyor. Hemen kapatalım. Bagajı da gayet geniş. Hemen arabanın ön tarafından bir de etiket fiyatına bakalım. Şöyle detaylarını görüyorsunuz. Hemen iletişim numarası da böyle plakalıkta yazdığı gibi. Bir de içine bakalım aracın. Şöyle gidip kapısını açalım. Kapısı bu şekilde açılıyor. Evet, kapısı bej renkte kumaş döşemeleri var. Hiç koltukları da bu şekilde. Torpidosu ve orta konsolu gördüğünüz gibi gayet güzel, kullanışlı, ferah bir araç. Arka tarafta böyle. Tavan döşemesi de gayet güzel duruyor. Arabanın kapısı da bu şekilde sorunsuzca kapanıyor. Peugeot 508'imiz de bu şekildeydi.
Sizlere Honda Jazz'ı göstermek istiyorum. 2008 model 180.000 kilometrede araç 475.750 TL. Şöyle yan taraflarına da bakalım. Bazı yerlerde videoda görünmeyen çizikler görüyorum. Şöyle aracın diğer tarafını sizler için göstereyim. Honda Jazz. Aracımızın etiketini de sizlere göstereyim. 475.000 TL. Hatta telefon ve iletişim numarası da bu şekilde.
Şöyle bir de içine bakalım aracımızın. Bir de kapısını açıp içine bakalım. Döşemeleri gayet düzgün bir şekilde. Koltuklarına bakıyoruz. Evet, koltuğunda çok hafif yıpranmalar var ama bu modelde gerçekten normal bir şekilde orta konsolu ve arka koltukları da bu şekilde sizler için göstermiş olalım. Bir de kapısını kapatalım. Evet, gayet güzel. 2008 Honda cihazımız da bu şekildeydi. Peugeot Bipper'ımız burada. 2012 model 220.000 kilometrede 349.000 TL fiyatı var. Sizlere şöyle yan taraflarını da göstereyim. Aracımız çift kapı, arka tarafı hem açılıyor. Bipper Tepe diye geçiyor. Şöyle yan taraflarını da çekelim iyice. Şimdi bir de etiketine bakalım. Şöyle 350.000 TL 1.4 HDI motoru var. İletişim numarası da bu şekilde. Şöyle bir de aracımızın içine geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi döşemeleri, koltukları ve orta konsolu bu şekildeydi. Hemen arka koltuklarına da bakalım. Tavanı da böyle. Bir de kapısını kapatalım. Bakalım. Evet. Gayet güzel kapandı. Peugeot Bipper'ımız da bu şekildeydi. Sizlere 2001 model Punto SX 1.2 motor olan, şu an Türkiye'de tek olan bir aracı göstermek istiyorum. Şöyle arka taraflarına bir bakalım. 265.000 TL. Yani bu arabanın Türkiye'de tek olmasının nedeni arka tarafını görüyorsunuz. Hemen kupe oluşu aslında. Şöyle hemen 07 plaka. Yani kırmızı olarak videoda çok güzel görünüyor ama şuralarda güneş yanıkları var. Bunlar tabii videoda biraz daha böyle belirgin görünmüyor. Şunları da size göstermiş olayım. 3,5 parça boyası var. 9500 lirada aracın trameri mevcut. Hemen sizlere iletişim numarası ile birlikte şöyle fiyatı ve etiketini göstermiş olayım. Bir de aracımızın kapısını açıp içine bakalım. Şöyle kapısı, kocaman bir kapısı var. Tabii araba kupe olduğundan dolayı şöyle koltuklarını görüyorsunuz. Burada da bir koltuk kılıfı var. Orta torpidosu, konsolu ve arka koltukları bu şekilde. Tavanı da size göstereyim. Punto kupe olarak böyle sizlerle de kapısı da çok güzel kapandı. Fiat Punto'muz da bu şekildeydi. Sizlere Peugeot 206 sedan aracı göstermek istiyorum. Araç 310.000 TL. Şöyle arka tarafına da bakalım. 2008 model 192.000 kilometrede. Sadece 3000 TL'lik bir trameri var arabanın. Şöyle arka tarafına da bakalım.
Diğer yan tarafı da bu şekilde. Hemen etiketini de sizler için göstereyim. Etiketi de bu şekilde. İletişim için de şuradaki numaradan irtibat kurabilirsiniz. Şöyle bir de içine bakalım. Bir de içine bakalım. Öyle kapı döşemesini görüyorsunuz. Koltuk döşemeleri. Şurada çok az bir şey bir yırtığı söz konusu. Torpidosu, direksiyonu ve orta konsolu. Şöyle arka koltuk döşemeleri ve tavanı da böyle sizlere göstermiş olayım. Kapısı da bu şekilde kapanıyor. 2008 model Peugeot 206'mız da bu şekildeydi. Fiat Linea 440 bin kilometrede, araç 355 bin TL. Şöyle hemen arabanın yanına gezelim. 2012 model araçta sadece şöyle hemen göstereceğim etiketini de sizlere. Şöyle yan tarafları da bu şekilde. Ön tarafına doğru gezelim. Değişensiz sadece iki parça boyası var arabanın. Şöyle etiketini de sizler için göstereyim. İletişim numarası da burada. Araç 440 bin kilometrede, 2012 model. Hemen aracın kapısını açalım. Şöyle kapısını da açıp sizlere şöyle döşemelerini göstereyim. Koltuk döşemeleri, ön torpidosu. Araç zaten ikinci el, ekspertizde yapılmış. Orta konsol ve torpidosu bu şekildeydi. Arka koltukları böyle. Aracın bir de ekspertizine bakalım beraber. Evet, kapısı da böyle. Evet, aracın buradaki eski bakım kayıtları da burada. Gayet güzel bir araç. 355.000 TL Fiat Linea bu şekildeydi. Kia Cerato'muz burada. Siyah otomatik konfor paket 59.000 kilometrede. Şöyle hemen yan taraflarını sizler için şu şekilde göstereyim. Aracın jantlarını da görüyorsunuz. Lastikleri de gayet güzel durumda. Arka tarafı bu şekilde. Aracımız hani sadece bir sunroofu yok. Bunların normalde konsept diye geçiyor. Şöyle diğer yan taraflarına bakalım. Sizlere bir de etiketini hemen göstereyim. Şöyle etiketi de bu şekilde. Şuradaki iletişim numarasından irtibat kurulabilir. Araç sol çamurluk, ön kaput ve sağ çamurluk, sadece lokal bir boyası var. Şimdi şurada da şöyle alt tarafta marşpiyelde çok az bir şey bir sürtmesi var. Şöyle hemen içine gidip bakalım. Şöyle kapısını da açıyoruz hemen.
Aracımızın döşemeleri bu şekilde. Şöyle koltuğunu göstereyim size. Torpidosu, orta konsolu ve arka konsolu bu şekilde. Sizlere bu araçtan bir de bahsetmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi araç normalde engelli aracı. Fakat araç yılını doldurduğu için şu anda aynı her araç gibi satışa hazır bir halde noterde. Bilmeyenlere bu şekilde bir duyuru yapmak istiyorum. Normalde bu araçlar 5 sene satılamaz şekilde alınıyor sıfırken. Dolayısıyla şu anki bu araçta ilk sahibi aslında. İlk sahibi süresi dolduğu için aracı bu şekilde satılığa çıkarmış durumda. Tekrardan şöyle göstereyim. Etiketi de böyle. Kia Cerato'muz da bu şekilde. Sizlere Peugeot 106'yı göstermek istiyorum. 265.000 TL, 217.000 kilometrede bir araç. 98 model tabi aracımız. Şöyle arka tarafında göstereyim. Peugeot 106 98 model. Aracın yan tarafları ve arka tarafları gayet düzgün. XR diye geçiyor araç. 4000 civarı bir trameri var. 3 parça haricinde diğerlerinde boya yok. Şöyle size etiketini de gösterelim. İletişim numarası da şurada olduğu gibi. Aracın zaten şurada gördüğünüz kullanım kılavuzu ve kitapçıkları da duruyor. Bir de aracımızın içine bakalım. Şöyle arabanın döşemeleri, kapı döşemesi, koltuk döşemeleri ve torpidosunu sizlere göstermiş olayım. Araç gayet güzel bir şekilde, iç kozmatiği de gayet iyi duruyor. Hemen bir de kapısını kapatalım. Evet, kapısı da gayet güzel kapandı. Jantları da size tekrardan göstereyim. Lastik durumu da gayet iyi. Tekrardan iletişim numarası bu şekilde 1.4 benzinli Peugeot 106'mız bu şekildeydi. Opel Corsa'mız burada. Şöyle göstereyim. 2011 model 1.3 dizel 168.000 kilometrede 448.000 TL fiyatı var. İki parça boya, iki parça değişeni mevcut aracın. 2000 TL'likte bir trameri var. Arabanın hemen arkasına bir bakalım. Aracımızın arka tarafı da bu şekilde. Şöyle bir etiketine gidip bakalım. Aracımızın iletişim numarası şurada olduğu gibi 448.000 TL. Hemen içine gidelim bir de arabanın. Şöyle kapısını açıyoruz. Koltuk döşemeleri, kapı döşemesi, koltuklar, Orta konsol, torpido ve arka koltuklar bu şekilde. Şöyle kapısını da kapatalım. Evet. 2011 model Opel Corsa'mız da bu şekildeydi. Volkswagen Jetta 2008 model 1.6 FSI motor, 169.000 kilometrede 560.000 TL midline paket aracımız. Zaten muayenesi de 2025'e kadar var ve araç ilk sahibinden. Şöyle arka tarafına da bir bakalım. Yani bu araç renk olarak gayet tutulan bir model. Şöyle size etiketini de göstereyim. İletişim numarasına da oradan bakabilirsiniz. Şuradaki iletişim numarasından iletişim kurulabilir. Jetta 1.6 motor. Bir de arabanın içine bakalım. Şöyle kapısını açalım. Kapı döşemelerini gördüğünüz üzere gayet güzel duruyor. İç kozmetiği de gayet iyi. Şu şekilde torpidosu, orta konsolu ve multimedyası. Arka koltukları da bu şekildeydi. Tavanını gördüğünüz üzere. Böyle bir de kapısını kapatalım. Evet. Volkswagen Jetta'mız bu şekildeydi. Toyota Corolla'mız burada. Araç 370.000 TL, 360.000 kilometrede 1.33 Comfort diye geçiyor. Benzin LPG'li, 5000 TL'lik bir hasar kaydı var. Aracın uygun olmasını sizler için ben de sorguladım. Acil ihtiyacımız olduğu için derler. Şöyle hemen arka ve yan taraflarını da şu şekilde bakalım. Evet, araç gayet düzgün duruyor. Öyle içine bakacağız şimdi, bir de etiketini göstereyim. Bu şekilde aracımızın iletişim numarası böyle. Manuel bir araç tabi. İçine bir geçelim. Tabi çeşitli yerlerinde boyalar var araçta. Bu şekilde aracın koltukları böyle. Aracın bazı yerlerinde tabi kozmetik olarak kusurlar bulunuyor. Bu şekilde iç detayı da böyleydi. Evet, kapısı da bu şekilde kapanıyor. Toyota Corolla'mız bu şekildeydi. Şöyle sizlere Volkswagen Polo 2012 model 1.2 TDI olarak 170.000 kilometrede araç. 535.000 TL. Hemen şöyle yan taraflarına da bir bakalım aracın. Araçta 2500 TL'lik bir tramer, belirttiğim gibi şöyle beyaz bir araç. Gayet kozmetiği de düzgün. Sahipleri de burada zaten. Bu şekilde etiketine bir bakalım. Aracın şöyle yan tarafında da ekspertizi de mevcut.
Şöyle iletişim numarası da burada olduğu gibi bu şekilde etiket fiyatını da çekmiş olalım. Bir de aracımızın içine bakalım. Bir de aracımızı şu şekilde döşemeleri, koltukları bu şekilde. Orta konsolu ve torpidosu böyle. Şöyle arka koltuğunu da çekelim. Evet, bir de kapısını kapatalım. Evet. Volkswagen Polo'muz da bu şekildeydi. Burada Renault Fluence'imiz var. 2013 model Joy paket, 191.000 kilometrede araç. Fiyatı da 555.000 TL. Şöyle 10.000 liralık bir trameri var aracın. Böyle arka taraflarını da göstereyim. Zaten bu aracın bagajından dolayı aşırı derecede talep görmesi bundan dolayıdır. Şöyle bir de bagaj kaputunu kapatalım. Evet, şimdi diğer taraflarını da şöyle gösterelim. Bir de etiketine bakalım arabanın. Etiketi de bu şekilde. Şurada görmüş olduğunuz iletişim numarasından irtibat kurabilirsiniz. Aracımızın içine bakalım. Bu şekilde. Şöyle koltuklarını size göstereyim. Bu bir kılıf tabii. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bunlar da normalde göstergesi dijital. Orta konsolu bu şekilde. Arka koltukları da böyle. Bir de aracımızın kapısını kapatalım. Evet, kapısı da böyle kapandı. Otomatik Fluence'imiz de bu şekildeydi. Otopazarını sizler için bu şekilde geziyorum. Tabii şöyle sizlere göstereyim. Pazar yani yarı doluluğa ulaşmış durumda. Hatta şu şekilde bir kapanış da yapalım. Kartal Açık Otopazarı'nı sizler için gezdim. Dostlar, hani araç almak isteyenler gerçekten hani son haftaya kadar bırakmasını ben istemiyorum. Sizlere sevgiler sunuyorum. Sağlıcakla kalın. 2024 yılında tekrardan yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.